Merhaba sevgili dostlar. Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hazır mısınız? Şimdi gelecekten haberler sizlere açılımlarda benim tarafımdan veriliyor olacak. Yepyeni bir hafta ve bu yepyeni haftada bu videoda iki burçla ilgili açılım bulacaksınız. Terazi ve Oğlak burçları. Güneş, yükselen ve ay burcunuza göre kanalımdaki videoları izlemeye lütfen devam ediniz. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Yeni keşfedenler var beni. Sizler de hoş geldiniz. Ve halen istikrarlı bir şekilde beni takip eden ve videolarıma yorum beğeni bırakan sizlere de, takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Videolarım, çekmiş olduğum videolar takipçilerime ve beni takip edeceklere niyetlidir bu arada. Halen beni takip etmeyenleriniz varsa aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Ayrıca seanslarda benimle yaşamış olduğunuz tecrübeleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, katıl butonum aktif. İçeride mucize meditasyonlar ve olumlamalar bulunmakta. Tam bu da bu dönemde bunları hayatınıza uygulamanızı ve şifalanmanızı özellikle öneriyorum. Şimdi başlayalım bakalım. Sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler, 9-15 Eylül haftasında neler yaşayacaksın? Hayatında neler olacak? Genel olarak bu hafta etkileneceğin enerjiler nelerdir? Bundan sonraki videoda da aşk açılımınız yer alacak. Lütfen izleyiniz. Evet, şimdi bakalım. Sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler. Bu yeni haftada enerjileriniz nasıl olacak? Şimdi yeni haftayla birlikte hayatın size sunacağı sorumluluklar var. Bir sorumluluk alabilir, bir kişinin sorumluluğu, bir iş sorumluluğu, çocuk sorumluluğu, ayrıca kariyer sorumluluğu da olabilir, eğitim sorumluluğu da olabilir hayatınızda. Hayat sana bu sorumluluklarla ilgili durumlar getirebilir. Ama sen diyorsan ki ben zaten belli bir sorumluluğun altında eziliyorum, o zaman şimdi 2 ay, 2 hafta içerisinde de bu sorumluluklardan kurtuluyor olacaksın bu haftadan başlayan enerjilerle. Şimdi bazılarınız için yeni sorumluluklar devrede olacak. Bu sorumluluklar ise sizi engellerle karşılaştırabilir.
Şimdi hayatın yüklendiği sorumluluklarla birlikte bazı durumların ilerlemesiyle ilgili engellerle karşılaşabilirsiniz. Ama bu sizden kaynaklı olmayacak. Çevresel bir faktörden kaynaklı olabilir. Strese bağlı olabilir, dedikoduya bağlı olabilir, manipülasyonlara bağlı olabilir. Çevrenin sizi yolundan çevirmesiyle alakalı bir durum. Bu sorumluluğu almanızı engellemeye yönelik bir manipülasyonun etkisi altında kalabilirsiniz. Birileri sizi çıkmış olduğunuz yolculuktan çevirmeye çalışabilir. Şimdi bu hafta özellikle uzaklarla olan iletişiminiz yoğun olabilir. Dışarıdan, sizi uzak bir yerden, belki şehir dışından ya da ülke dışından beklediğiniz haberler var ise bunlarla ilgili durumlar hayatınıza akıp gelebilir. Ya da yurt dışında bir işiniz varsa eşiniz, dostunuz, akrabanız oradan bir haber gelebilir. Siz de sizden destek bekleyen birileri varsa ya sevginizle besleyeceksiniz ya da maddi anlamda bir destek göstereceksiniz kendisine. Şimdi yeni bir yolculuk kiminiz için eğitim safhasında olacak, kiminiz için tabii ki hayal dünyası ile ilgili olarak bir yolculuğa çıkış var. Yeni bir yola başlıyorsun. Şimdi 3 Eylül'de gerçekleşen yeni ay ile birlikte sen hayatında yepyeni hayaller ve hedefler besliyor olacaksın. Yeni bir eğitime başlamak, yurt dışında okula gitmek ya da konu yurt dışı olabilir. Belki de çok uzak bir şehire niyetlenmek ya da kendin için iletişimde bulunduğun insan senden çok uzakta yaşıyor olabilir. Onunla ilgili romantik hisler besleme durumları da olabilir görünüyor. Şimdi hayat size bu hafta diyor ki eğitim alman gerekiyor. Özel hayatta da gerçek hayatta da. Çünkü bazı konularda bilgi sahibi değilsin. O yüzden de etrafınızda İkizler Burcu olan birisi varsa entelektüel kişilerdir. Sizi bir anlamda bilgilendiriyorsa dinleyin. Tabii ki o arada kendi hayat birikiminizi de göz önünde bulundurun ve ayaklarınızı yere sağlam basın. Çünkü burada ayaklar yerden kesiliyor açıkçası. Sıkı iletişim, belki gönül hayatıyla ilgili olarak bir flört, bir sevgililik hayatı içerisine gireceksin. Eğer ki partnerin varsa zaten hayaller dünyası var diyor. Biraz daha sağlam aslında adım atmalı hayata. Beklentilerini sağlam gerçekleştirmeli. Biraz da fazla verimkar olduğunuz ya da çok hayal kurduğunuz bir hafta olabilir sizin için. Eğitim konusuna gene değinmek istiyorum. Çünkü burada farklı kültürlerle iç içe geçmek, yeni bir dili öğrenmek, okumak, yazmak konuları diyor ki sabırla sen bu süreç içerisinde kendine yeni yetenekler geliştirmelisin. Zaten hayatın akışındasın şu anda. Bekleme olduğun bir süreç içerisindesin. Bu beklemedeki süreçte kendinle ilgilendiğin yönlerle Yeteneklerini perçinleştirmeli, geliştirmelisin. Zamanı boş geçirmemelisin çünkü bir bekleme safhasına giriyorsun bir konuda. Şimdi bir yola niyetleniyorsun. Kiminiz için bu yeni bir eğitime başlayıp başka bir şehre, başka bir ülkeye gitmek konusu. Kiminiz için ise yeni bir gönül macerasına başlamak, kiminiz için ise yeni bir işe başlama durumları olabilir. Burada 3 haftalık süreç içerisinde yola çıkışa hazırlandığınız, hayatınızla ilgili bir girişim için işte burada bekleme sürecine gireceksiniz. Bu bekleme sürecini de boş geçirmemenizi öneriyorum. Yetenekleriniz hangi yöndeyse, özellikle zaten Venüs terazi de güzellik peşinde, tabii ki güzel olan şeyler peşinde koşturuyor. Daha çok olacaksınız ama bir taraftan da kendi hayatınla ilgili zamanı boş geçirmemeni tavsiye ediyorum. Çünkü görünen bu şekilde diyor. Sağlam bir adım atıyorsun hayata. Şimdi bir kısmınız ev alma hayalleri içine girecekler. Ev almak, satmak, araba almak, satmak, bunları kiralama döngüleri hayatınızda olabilir. Bir arsanız olabilir. Arsa için müteahhitle görüşme sürecine girebilir bir kısmınız. Burada ayrıca finans konuları gündeme gelecek. Finansal açıdan kendinizi sağlama alma ihtiyacı da hissedeceksiniz. Hazır bekleme sürecindeyken bir şeyler ağır ağır ilerliyorken sen de işte adımlarını sağlam atmalı. Hayallerine zaten yaklaşırken de içeride bulunan ufak da olsa üstlenmen gereken bir risk olduğunu unutmadan hayallerine sağlam adımlarla ilerlemelisin. Çünkü 2 ve 3 haftalık döngüleriniz başlıyor bundan sonra. Daha hayallerine yaklaşmış, hatta birazının gerçekleşmiş olma durumu da bazılarınız için vuku bulacak. Şimdi sevgili teraziler, biraz kendinize dönük enerjiler olacak bu hafta. Hayatıma endeksliyorum, hayatıma, hayallerime, hedeflerime yürüyorum. Daha önceden çok böyle ayaklarım yerden kesildi. Haftanın başında belki böyle bir enerji olacak hayatınızda. Sonra diyeceksiniz ki daha tutarlı tavırlar sergilemeliyim, duruşumu belirtmeliyim. Bir anlamda eliniz cimri olacak para yönünden, bir de sevgi anlamında da cimri olacaksınız açıkçası. Kendinize dönük olacaksınız bu yüzden de. Durumunuzu korumayla alakalı bir durum var. Eğitime başlama durumları olanlar varsa önünüzdeki 4 yıllık döngü başlıyor sizin için. 4 yıl sonra hayat sizi güzel bir yere yerleştirecek ama bu 4 yılı çok iyi değerlendirmelisiniz. Bu hafta bununla ilgili etkileşim içerisine gireceksiniz. Hayatın kariyer basamaklarını tırmanmak, belki 4 yıllık eğitim bitti, yeni bir kariyere yöneleceksin ama Sen bu arada bu 4 yıl içerisinde kendinle ilgili dolu dolu bilgilerle mezun olduysan hayat seni gerçekten finansal anlamda iyi para kazanabileceğin bir yere yerleştirecek. Yok, yeni bir eğitime başlıyorsan da bu anlamda belki bir üniversite olabilir, yüksek lisans, master olabilir, kiminiz düşünüyorsanız bu tarz bir şeylere, ya da dil kursuna başlamak durumları hayatına gelebilir. Bunlar da diyor ki daha tutarlı tavırlar sergile. Etrafınla ilgilenme. Etrafının kafanı karıştırmasına müsaade etme. Kendine odaklan çünkü önündeki 4 yıllık bir döngü bu haftadan artık açılıyor. Çünkü bundan sonraki haftada bir ay tutulmasına doğru gideceğiz. O da hayatlardaki 6 aylık döngüyü başlatacak. Şimdi sen çalıştın, çabaladın mı? Emek verdin mi? Çok güzel meyvesini yiyeceksin. Eğer paranı tuttuysan meyvesini yiyeceksin. Eğer bu arada zamanını boş geçirmeyip kendine yatırım yaptıysan meyvanı yiyeceksin. Burada özellikle kafaca ya da hedefçe anlaştığınız kişilerle bir araya geleceksiniz. Bu videoyu gördükten 3 gün sonra olabilir ya da ayın 13'ü civarı da olabilir tabii ki. Bir etkileşim görünüyor burada. Maddi anlamda güçlenmek, iyi bir mevkiye geçmek ve ayrıca bazılarınız için o mevki kapılarının açılması durumu. Oh çok şükür istediğimi elde ettim. Çok da çaba gösterdim bunun için ama da değdi diyeceksiniz kendinize ve hayatınızın hasat dönemi başlıyor olacak sizin için. Umarım mesaj yerine çok iyi şekilde ulaşmıştır. Ve bu hafta özelde senin için hangi etkiler var diyorsan eğer profilimdeki WhatsApp hattından ulaşabilir, gerekli bilgileri seanslarla ilgili alabilirsin. Unutmayın, her zaman ne diyorum ben? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve size değer veren kişilerle mutlu bir hafta geçirmenizi, verimli bir hafta geçirmenizi diliyorum. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste. Evet, şimdi sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar. Peki bu yeni haftada 9-15 Eylül haftasında sen neler yaşayacaksın? Hayat sana neler getirecek? Beklentilerin ya da belki de güzel sürprizler. Lütfen odaklanalım, uyumlanalım. Sonuna kadar izleyelim. Güneş yükselen ve ay burcunuza göre kanalımdaki videoları izlemeyi lütfen unutmayınız. Evet. Şimdi sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, ay burcu Oğlaklar. Şimdi bu yeni hafta, ay tutulmasından önceki hafta sana neler getirecek bakalım.
Önce düşen kartlarımıza bakıyoruz. Evet, şimdi diyor ki hayatında belli bir zamandır yüzleşmekten kaçtığın durumlar mevcut. Hangi konuda? Aşk ve iletişim konularında. Bu haftadan itibaren 21 günlük bir süreç içerisine giriyorsunuz. İkili diyaloglar açısından ya da yeni bir kontrat ya da sözleşme safhasına gelen durumlar varsa hayatınızda bunlarla ilgili özellikle kabul etmediğiniz, görmek istemediğiniz, yüzleşmek istemediğiniz durumlar mevcut. Bunları görün ve yüzleşin. Her zaman söylüyorum, kaçmayın bazı durumlardan. Doğru diyaloglar kurmak. Bundan 2 ay önce hayatında çözülmeyen bir şey varsa ve sen bunu umursamamışsan, belki de birilerini çok susuyorsun ve idare ediyorsun diyelim ki. İşte 21 günlük süreç içerisinde daha doğru diyaloglar, daha tatlı sözler, daha iyi iletişimler konusu hayatına akıp gelecek. İkizler Burcu temaları çok fazla hayatında görünmüş. Bu da ne demek oluyor? Merkür'ün ileri pozisyona geçişiyle birlikte doğru iletişimler kaynakların açılacak tabii ki senin. Bu arada İkizler Burcu'yla da belki de temas halindesin. Sosyal medya aracılığıyla edinilen arkadaşlıklar konusu da olabilir mesela. Bunlarla ilgili olarak bazılarına kendinizi kapatma durumları da yaşayabilirsiniz. Bir kısmınız için yeni sözleşmeler safhaları var. Bir anlaşmalar yapılacaksa bir yerde belki de iş anlaşman yapılacak, belki okul kontratı yapılacak. Bunlarla ilgili diyor ki şimdi 3 Eylül'de bir yeni ay var. Bu yeni ay ile birlikte sen hayatında kabul etmediğin durumlarla ilgili yine bir öteleme durumuna girebilirsin. Mesela aşk hayatında aslında bariz problemler yaşıyorsun ama bunları görmezden geliyorsun. Ya da bir kontrat yenilenecek bir yerde sen oradaki detaylara dikkat etmiyorsun demek istiyor. Yine de üstün körü geçiyorsun açıkçası. Bu yüzden de bu konulara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çözümlenecek mi? Çözümlenecek tabii ki. Siz de bu arada belki de susma ve kabullenme seviyesinde olabilirsiniz bazı şeyleri. Daha hoş muhabbetler aksın, hani üstüne gitmeyeyim diyebilirsiniz. Ama kendiliğinden çözülecek. Yani sizin sorun olarak kabul etmediğiniz durumdan kaçsanız da bu ikili diyalogla zaten bu haftadan itibaren çözülmeye başlayacak. Evrak konuları gündeminizde olacak. Resmi dairelere sunulacak evraklar, okul giriş formları olabilir, vize görüşmeleri olabilir. Bir kısmınız için banka evrak teslim zamanları olabilir, kredi değerlendirme durumları olabilir. Kiminiz için ise bir iş görüşmesine, mülakata gitmek ya da oraya sunulan bir evrağın incelemeden geçme durumları yaşanabilir.
Resmi dairelerle o demişken bir kısmınızın mahkemelik olayları varsa bu mahkemelerdeki evrakların bir değerlendirmeden geçtiği bir durum söz konusu olabilir. Bununla ilgili bir haber alabilirsiniz. Ya da siz mahkeme açmayı düşünüyorsanız evrak toplama hazırlığına girebilirsiniz. Bir yerlere sunmak için bir evrakları toplama sürecine giriyorsunuz. Bu yeni bir girişim olacak. Ya yeni bir bankayla anlaşmak, ya yeni bir kredi çekmek, ya yeni bir okulla anlaşmak, okul evrakları ya da yeni bir vize görüşmesi gibi bir durum hayatına akıp gelebilir. Bunu deneyimlemek istediğin, bu konuda da cesaret simgelediğin görünüyor. Ya da iş kurmak diyebiliriz. Yeni bir işi deneyimlemek için bunun kurulumunu resmi dairede yapabilirsin. Bununla ilgili bir teşebbüsün gerçekleşebilir. Ya da bir yerden belki de ürettiğin bir şeyin lisansını almak, patentini alma durumları da yaşıyor olabilirsin. Bununla ilgili tescil ettirme ile ilgili de bir durum hayatına akıp gelebilir. Sabırlısın ve bekliyorsun bu haftada ve o arada boş geçirmiyorsun. Hazır diyorsun bu dayanma sürecindeyken işte yine yabancı kültürler ve diller durumu hayatına akıp gelecek. Eğitim bu arada hayatında olacak. Boş geçirme, kendini eğit. Muhakkak kitap oku, yabancı dili öğren ya da ilgi duyduğun konularla ilgili güzel bilgi biriktirmeye çalış diyor. Takıntıların seni ele geçirmesin. Bekle bekle ödülümü alacak mıyım? Ben çok bekledim. Bu konuyu kafana takma. Sen asıl sana sunulana bak. Bu zaman zarfında hayatında bir şeyleri öğrenmeye çalış, bilgi biriktirmeye çalış. Yeteneğinin olduğu alanları keşfet. Bunların üzerine eğitim al gerekirse. Takıntıların seni ele geçirmesin. Çünkü bu arada başka şeylere odaklanamıyorsun. Hayatının geri kalanında sunulan şansları göremiyorsun diyor. Şimdi etrafın dikkatleri üzerinde kendinle ilgili bir girişimle ilgili dikkat çekebilir ya da kendinle ilgili bir açıklama yapabilirsin. Güçlü duruş sergileyebilir. Kendini ispatlamak ya da bir şekilde ilgiyi kendi üzerine doğru çekmek anlamında bir girişimde bulunabilirsin. Bu biraz zorluyor seni. Bu ne demek? Fazla dikkat çekme. Ya da bir şekilde insanlara kendi girişimlerini anlatma. Çünkü orada bir zorluk yaşıyorsun diyor açıkçası. Gövde gösterişi yapmana gerek yok bazı konularda. Seni zorlayan konularla ilgili girişimde bulunmana da gerek yok. Sen sadece değişime odaklan, değişime hazırlan. Bazı şeyler hayatında bitecek, yeni bir dönem başlayacak. Bu kendin için yeni bir hayatın başlangıcı. Bir ilişki bitebilir, yeni bir ilişki başlayabilir. Ya da sen kendinle ilgili bir açıklama yaparsın, yeni bir karar aldım dersin. Eskiye elveda, yeniye merhaba deyip hayatında yeni girişimlere adım atarsın. Kabuğunu kıracaksın. Seni zorlayan şeylerle ilgili aslına bakacak olursan değişmesi gereken durumları fark edeceksin. O yüzden de biraz Kendinle ilgili bazı durumlarla ilgili pek de açıklama yapmamanı sana önerebilirim. Çünkü burada biraz zorlanma enerjisi gördüm ben. Birileri yapmak istediğin işlerle ilgili seni yolundan çevirmeye çalışabilir. Engelleme enerjileri var ayrıca. İşte dikkat çekmemen lazım. Bu aralar fazla dikkat çekmesen. Bu seni zorlayacak açıkçası. Bedensel olarak da kendine dikkat et. Bağışıklığını sağlam tut. Sinir, stres katsayın yükselebilir. İnsanların sana yaptığı psikolojik müdahalelerden artık sıkılabilir, bunalabilirsin ve kendini bir yıkıma uğruyor gibi de hissedebilirsin. Artık ışığını belki de doğru yansıtamadığını düşünebilirsin. Zaten doğru yerde değilsin. O yer sana uygun değil. Kendini rahat hissetmiyorsun orada. Kendi performansını rahat olarak sergileyemiyorsun. Bu yüzden de sıkıntı içerisindesin. Çift kart geldi. Bakalım. Bu durum geçici bir durum. Onu söyleyebilirim. Şimdi sağlığınıza dikkat edin demiştim ya. 1. Kemiklere dikkat edin. Bel, sırt, boyun bölgelerine dikkat ediniz. Ayrıca beklenmeyen anlık şeyler yaşanabilir. Telefonunuza dikkat edin. Yolda giderken dikkatli davranın. Ya da bir şekilde ayağınız takılabilir. Misal ayaklara dikkat edelim bu arada. Belki bir yere çarpabilirsiniz. Ufak tefek şeyler olabilir. Ama kendin olarak özellikle bulunduğun yerde kapana kısıldığını, performansını sergileyemediğini, kendinle ilgili çok verimkar olamadığını, bunaldığını, yıpratma politikalarının hayatına yansıdığı bir hafta olurken sen bunlardan çıkış yöntemleri arayacaksın. Daha kıymetli ve derinde bir şey. Belki yer değiştirmek, iş değiştirmek, belki yöntemlerini belirlemek, çareleri üretmek durumları olabilir. Arayışlara gireceksin. Yani bu döngüden kurtulmak, yeni bir yenilik başlatmak. Artık kiminiz için kimlik değişimi, kiminiz için statü değişimi, kiminiz için ise hayatıyla ilgili görüş değişimi. Yaşadığı zorluklar onları gösterecek zaten. Değişmesi gereken şeylerin de farkına varacaksınız. Bu hafta farkındalıklar olması gereken konular, yüzleşmekten kaçılan konuların size sıkıntı verdiği bazı durumlar yaşayabilirsiniz. Bunları görürseniz ve bunları çözerseniz çok daha iyi olur aslında, sizin hayrınıza olur diyebilirim. Çünkü şimdi sizin performansınızı bastırma niyetleri de sizdeki ışığı görüyorlar. Yani yolundan çevirmeye çalışıyor. Diyor ki neden oraya gitmeye çalışıyorsun? Neden bu bölümü okumaya çalışıyorsun? Ya da bir şekilde bu işe neden girdin? İşte sokağa niye daha fazla çıkıyorsun? Ya da akşam neredeydin gibi karışmaları düşünün hayatınıza. İşte bunlarla yıpratıldığınızı sürekli düşünün. Bunlarla ilgili bir hayatınıza karışma süreçleriyle ilgili hani hafta sonuna doğru bir enerji olabilir bununla ilgili ama siz bu durumların içerisinden kurtulmanın metotlarını arıyor olacaksınız. Siz de zaten bir şekilde bunlardan kurtulursunuz, çaresini bulursunuz. Çünkü gelip geçici bir durum olacak hayatınızda bu yaşadığınız baskı, stres ve engelleme enerjileri.
Peki özelde bu hafta neler yaşayacağım diye merak ediyorsan profilimdeki WhatsApp hattından ulaşabilir. Kişisel açılım için bilgi alabilirsin tabii ki. Her zaman ne diyorum? Biraz iletişim problemi yaşayacaksınız galiba. Kendinizi tam ifade edememeyle alakalı. Aslında çok güzel ifade edersiniz ama biraz sıkılmışsınız sanırım. O da bana yansıdı burada. Her zaman ne diyorum? Etrafınızdaki insanlar hep size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi çalan ve sizi yıpratan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve değer gördüğünüz insanlarla birlikte açıkçası mutlu, uyanışların bol olduğu ve zorlu durumlardan kolaylıkla çıkış yöntemlerini belirlediğiniz bir hafta olmasını diliyorum sizler için. Yeni bir dönem başlıyor. Unutmayınız. Ve kader değişir. Şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.